Hadi film başlıyor, kapatıyorum. Tamam, sonra ararım ben seni.
Bayanın yanından 8 boş bırakın abi.
Nasıl telefon öyle? Bir dakika bakayım mı?
Bayanın 3 sıra arkası baştan 2 boş bırak abi.
Motorola komple. Hoş değil mi?
Yeni mi bu?
Hı.
Bayanın 7 sıra arkası.
Numaraları nasıl çeviriyorsun burada?
Bak böyle dokunuyorsun, numaralar çıktı, tuşluyorsun.
Aa, çok güzel. O ne, anten mi?
Bayanın 2 sıra arkası sıra başı.
Özel kalem, mesaj yazabilirsin bununla.
Böyle kağıda yazar gibi.
Bayanın 4 sıra önü paltolu beyin yanı.
Arar bulursun böyle çılgın şeyleri. Güle güle kullan.
Bana bak, sen artık fazla oluyorsun.
Ne oldu abla?
Gösterecek başka yer bulamıyor musun?
Buluruz abla. Bayanın 10 sıra arkası boş bulduğun yere otur abi.
Sarah Jessica Parker ödüllerine ödül katıyor. Sex and the City'nin seksi yıldızı Altın Küreler'den sonra Screen Actors Guild ödüllerinden de zaferle döndü.
Sarah Jessica Parker.
Dizinin Carrie'si komedi dalında en iyi kadın oyuncu seçildi. Cine 5'ten canlı yayınlanan ödüllerde Sarah Jessica Parker Amerika'nın en beğenilen televizyon yıldızı olduğunu bir kez daha kanıtladı.
Thank you so much.
Sex and the City her pazartesi 21'de Cine 5'te.
Sine 5'te Kral'ın maçı. Perugia Inter. Napoli deplasmanında golsüz berabere kalan Saudati Perugia, Lecce'yi deplasmanda Rekova'nın golleriyle yenerek Avrupa Kupaları için umutlanan Hakan Şükürlü Inter karşısında. Perugia Inter maçı yarın saat 16'da naklen sadece Sine 5'te. Hemen üye olun, yenilemenizi son güne bırakmayın.
Aksiyon sinemasına yeni bir boyut getiren film. Keanu Reeves'ten unutamayacağınız bir macera. Matrix, Nisan'da Cine 5'te.
Süper Lig'de Ülker Spor'un ve Efes Pilsen'in kader gecesi. İtalya'da Scavolini'ye yenilen Ülker Spor ve Litvanya'da Rytas'a boyun eğen Efes Pilsen'de tek hedef İstanbul'da tur atlamak. Ülker Spor, Scavolini Basket ve Efes Pilsen Lietuvos Rytas Playoff 1. tur 3. maçları Perşembe akşamı 18.30'dan itibaren Barbaros Talı, Ahmet Kurt ve Haşim Tümdoğan'ın yorumlarıyla canlı yayınla Sine 5 ve Süper Spor'da.